Biz yine arkaya atladık kardeşim de. Geldim.
Ha içeride içeride içeride.
Oğlum ben de sen içeri girdin diye arkadan daldım Mustafa var ya.
Ben de içeride, dışarıdan bakıyordum adama.
Nerede hemen tam olarak? Ha.
Yukarıda herhalde, yukarıdan geliyor ses.
Onu aldım. Bir kişi vardı, onu aldım.
Awesome.
Aa, oğlum nereden vurdu? Arkadan mı gelmiş?
Can basacağım can. Kardeşim sen adam arkamdan gelmiş.
Hmm.
Burada adam vardı daha demin. Nerede o? Allah ölmüyor ya.
Allah canını almaya ya.
Ne oldu kardeşim?
Neresinde çatı Enes?
Geri içeri girdi herhalde.
Nerede o?
Emre
İşte yatıyor bir yerde de nerede?
ulan o kadar açık durulur mu? Neyse git adam bitirin işte.
Watch out!
Kardeşim karşı çatıda mıymış? Ben de bu çatıda zannettim.
He orada dedim ya.
Ne bileyim kardeşim, ben de bu çatıda zannettim.
Arkadaşı geliyor.
Adam geliyor.
Benim altımda mı la bu?
Awesome.
Bizim uzaktaki baydığımız ne oldu? Toki'de mi lan o?
Ya bir M4 falan görürsen işaretle Enes ya.
Ne var kardeşim sende?
Bende var, atayım mı?
Ver Buğra.
Kar var da.
Ver Mustafa abi.
Dur şeye geldim de markete.
Getiriyorum.
11 param varmış. Ne alabilirim ki bunu?
Uçan kim? Ha, Buğra.
Getiriyorum sana.
Tix var.
Ver Buğra. Kaykay da ver. Bunlar iyice sıktı. Kaç kişi bayacağım daha? Polce çatı yine dolu ha.
Benim olduğum çatı mı dolu?
Police çatı dolu kardeş.
Proje çatı mı? Allah canını. Biri geldi buraya.
Açıkta durma enişte. Şey Buğra.
Nereye?
Yine aynı yer.
Az bir yakınlaşak da oraya. Bomba bomba atarız belki.
Enişte orada bayılma enişte.
Çatı değil mi onlar?
Kardeşim ikinci katta baydım. Şurada baydım.
Watch out!
Muhtemelen arka geldi. Değil mi sen? Senin canını hangi adam azalttı o kadar ya?
Help!
Ya soldan çıktı ya.
Git Buğra git kaldır. Kardeşim eve doğru sürün.
Bekle şu duvar. Enes bak, Enes bak, Enes bak gidiyor. Buraya yetiş.
Baydım lan, baydım lan, baydım. Baydım da. Bitirdi. Bura git onu bitir koş. Evdekini bitir. Yumruklayarak bitir.
Kaçıncı kat?
Solda Enes, solda Buğra, soldaydı.
Hadi alana gidelim hadi.
Awesome.
Kendini bitirmiş değil mi?
Bura alana bura.
Tamam, tamam. Yok, çıkmadı.
Oğlum adam öyle bir anda oturdu ki.
Help!
Nereden sıktı la bu? Ha bundan bir mermi alayım ya.
Bak şimdi. Acil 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 silah.
İçeride. Aynen kardeş. Solda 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 solda.
Marked a location.
Soldaki pencereden çıkmış.
Awesome. Awesome. Awesome.
Nereden sıkıyordunuz ya?
Marked a location.
This ends now, Megatron.
Sarayı atayım mı? Altı.
Prime still breathes. How tedious.
Marked a location. Marked a location.
Enes amca ayak izi var bende yani.
Garajda mı?
Benim de.
Baygın o garajdaki.
Bende ayak sesi var diyorum benim.
Kaykayla gitmemiz yok mu oraya?
Benim de ayak sesi var. Bot mu? Tamam Enes amca.
Orada iki kişi miydi emmi? O. O kendini mi kaldırdı acaba? Bomba bomba at ona ya. Hmm.
Benim de Enes amca bende. Bende var iki tane.
Marked a location. Help!
Nerede Enes? Evde mi sıktı?
Watch out!
Köşede.
Awesome.
Öldü mü Enes?
Marked a location. Marked a location.
Buraya kaldıralım mı?
Watch out!
Eh.
Nerede? Aynen.
Marked a location.
Ne işte evde mi kulübede mi? Nerede?
Watch out!
Az önceki evde değil mi arkadaşı da? Geldi geldi burada burada burada.
Pompalı var elinde. Burada.
Help! Marked a location. Awesome.
Enes amca sen burada.
Çatıdakini mi vurdun? Nerede? Megatron mu?
Victory belongs to us.